Alışverişe geldik. Bugün haftalık alışveriş vlogu. Yani biz videoya başlayınca da anca böyle sirenler çalardı zaten. Bizim haftalık alışveriş bayağı yüklü oluyor bu arada. Ender fazlasıyla et yediği için bizimki anti-vegan bir alışveriş oluyor.
Ben araba alıp geliyorum.
Bakalım bu hafta ne kadar tutacak. Salatalık alırken buralarına bakıyorsunuz. Sertse ona göre alıyorsunuz. Bu iyiymiş. Ama ben birazcık daha orantılı salatalıkları severim. Bunu alacağız. Market çok kalabalık. O yüzden çekerken geriliyorum biraz. Çilek. Meyve sebze reyonu burası.
Karpuzun kilosu 2 euro. Muz alıyorum. Kilosu 1.29. 8 tane büyük ihtimal 2 kilo falan vardır bu.
Şöyle hazır avokadolar var. Birçok çeşidi var ama biz hep yemeğe hazır olan avokadoları alıyoruz.
Biz Rewe'deki ve Rewe'den avokado almıyoruz genelde. Çünkü yani evet.
Lidl'ın avokadoları daha güzel ama şu an evde hiç yok. O yüzden alabiliriz bence.
Ondan mı almak istersin yoksa bu alttaki mi? Evet.
Bunlar daha iyi gibi. Yemeğe hazır olanlar kötü de bu daha iyi gibi. Ama bunun da bir tanesi 2.79.
Bir tane al. Şeyde Lidl'da iki tanesi o fiyata. Çok güzel. Şunlar var. Bunun hepsi daha iyi.
Avokado kalmamış. Aynen bu iyi gibi. Bir tanecik mi alacağız?
Aldım. 1.11'miş bu. Evde bir tane vardı.
Tamam. Şöyle soslar var. Biz humus falan alıyoruz. Güzel oluyor yani tatları. Humus mu alacaksın yine?
Bundan bir tane alabilirim. 1.69'muş. Benim en sevdiğim Putenbrust, yani hindi göğsü. Güzel oluyor böyle ekstra yumurtaya koyuyorum. 1.99.
Sen de al bundan.
Ne kadar fiyatı?
1.59. Aa, bir de sucuk alabiliriz. Bu sucuğu almıştık geçen, güzeldi tadı.
Ha.
Aynen.
Tamam alalım. Şu hamburger köftelerinde indirim varmış. Son kullanma tarihleri yaklaşınca %30 indirime giriyor.
Böyle.
Yani normalde 5 euro olan şey 3 euroya falan geliyor.
Biz de alıp alıp buzluğa atıyoruz. Alayım mı birer tane daha?
Ne kadar son kullanma tarihi?
18.01.
18'i. Al. Biz bayağı depoluyoruz böyle.
Kocaman böyle 2 kiloluk Hähnchenschenkel'ler var. Tavuk butları. Burada somon yok.
Somon kalmamış burada.
Maalesef dönüyoruz.
Burada da kasap reyonu var böyle. Yumurta alacaksın değil mi? Böyle burada medium, large, small diye yumurtalar var ve hepsi aynı fiyat.
Medium var. Ama large yok.
Medium alacağız o zaman.
2-3 paket alayım ben de. Bu kırık. O yüzden onu almıyoruz. İyi. Bu güzel. Bunu alalım. Bir de buna bakayım. Bu da güzel. Bunları alıyoruz o zaman. Ne kadarmış fiyatı? 1.99. 10 tane yumurta 1.99. Evet. Bir de 30 yumurta yok burada. Hep 10'lu var. 18'li var.
Maksimum 18'li var. O da Lidl'da var genelde.
Ekmek alıyorum hafta içi yemek için. Genelde 4-5 dilim yiyorum gün boyu. Kahvaltının yanında. Toplam ne kadar? 1.99.
Rewe'de ekmek kesme makineleri yok. Çok saçma. Böyle kendileri kesip satıyorlar.
O da pahalıya geliyor.
Şöyle. Bunlar da pahalıya geliyor. Şu aşağıdakinden alsana. Ben onu pek sevmiyorum. Bunlar bayağı proteinli peynirler, güzel oluyor. Lor peynirinin biraz daha ıslak ıslak hali gibi bunlar.
Tanesi 1.19. Genelde 2-3 güne bitiyor bir tanesi. Hı.
Süt alacağız şimdi. Köy sütü gibi oluyor. O yüzden bunu alıyoruz.
Köy sütü tadı güzel oluyor.
Daha lezzetli oluyor.
Bir tık daha pahalı. Ne kadarmış? 1.25'miş. Kefir var burada. Öyle bayağı güzel. Tanesi 89 cent.
Bir tane daha aldım.
Çikolata reyonuna geldik. Bir tane çikolata da burada yürüyor. <laughs> Market çok kalabalık olduğu için her yerde böyle rahat rahat çekim yapamıyoruz. Boş reyonlara girdik. Portakal suyu arayışlarımız devam ediyor. Bu arada Almanya'da kuru yemişler bayağı uygun. Mesela böyle kaliteli bir kuru yemiş ne kadar? 200 gramı 3 euro. Türkiye'ye kıyasla bayağı uygun.
Böyle yeni bir cips gördüm. Ekşi krema ve soğan diyor. Güzel olabilir. Bir tane alalım. Çok yemiyoruz gerçi de. Yine de evde bulunsun.
Kilosu 9.90 tavuk göğsünün iki paket kendimize gömüyoruz.
9.90 mı?
Aha. Ya.
6.66 diyor.
Üzerinde bu Unterschenkel olan şu yukarıdaki benim aldığım 9.90. Hepsi değişik. 3 çeşit olan var.
15 diyor.
Biri
15 euroymuş ha. Evet. Neyse.
90, 1 10.
Böyle çok güzel pastane ürünleri var. Normalde bunların içinde hep salami diyorsa hep domuz eti oluyor. O yüzden almıyoruz ama bunda tavuk varmış. O yüzden bunu alabiliriz. Bu da kebap diyor. Bilmiyorum artık ne olduğunu.
Birer tane mi alacağız?
Bilmem ki.
Aa, bir yandan bir yandan alabiliriz.
Bunlar güzel oluyor bak. Bu Pretzel'in yuvarlak hali. Normali de böyle.
Evet. Burada da hazır mezeler var. Kilogram usulüne göre de.
Hem buradan salata tabağı yapabiliyorsunuz kendinize.
Aynen. Tabak yapıyorsun, mezeleri dolduruyorsun. Gramaj usulüne göre fiyatı var. Hadi anlat, neler aldık?
Etlerimizi aldık. Şunlar %30 indirimliydi zaten. Tavuk aldık. Ben kuşbaşı et de almak istiyordum ama burada kalmamış almak istediğimizden. O yüzden Ender artık spordan sonra başka bir marketten alacak. Noodle yerine geldik.
<laughs> Sence tamam al.
Alsam mı acaba?
Fikrin ne kadar tutar bu alışveriş?
Bunu hiç denememiştim. Bunu alacağım.
Ben diyorum ki 60 tutar.
Yani biz 80'den aşağı çıkmıyoruz. Bilmem 80 diyeyim.
65 diyorum ben.
Gerçi çok da et almadık ama tamam 70 diyeyim.
Çok bir şey almadık bu sefer. Ben de 60 diyorum. Fişle beraber buradayız.
Marketin içindeki o kötü kokuya daha fazla dayanamadım. Çıktım o yüzden. Ender kasada tek başına. Şimdi burada onu bekleyeceğim. Biraz yağmur başlamış. Market çok kalabalıktı. O yüzden gerildim. Çünkü geniş geniş çekemedim. Bir de çok fazla insan olunca çekmek de zor oluyor yani. Aldığımız yerleri de göstermek ya da onların içinde konuşmak da zor oluyor. Evde yerleştirirken de devam ederiz zaten.
Ecrin bok kokusuna dayanamadı ve dışarı kaçtı.
Bok kokusu değildi de böyle kokuşmuş bez kokusuydu yani.
Neyse alışverişimiz böyle. Ne kadar tuttu?
74 tuttu. <laughs>
Oha, ben bildim. 70 demiştim, 80 demiştim. Bak tam ortasıymış.
Harbiden mi?
Almanya'da da enflasyon var ya.
Yani her alışveriş yaklaşık olarak 80 falan tutuyor yani.
Yani genelde 80'den aşağı alışverişimiz olmuyor ve aldıklarımız bunlar yani. Çok da fazla bir şey almadık. Bence pahalı.
Ya bazen 100 euro bile tutuyor, 110 tutuyor, 120 tutuyor. Ama en az 80 tutuyor.
Şimdi az et aldığımız için iki tane de kuşbaşı et alsaydık muhtemelen bir 100 olurdu.
Evet. Hadi o zaman arabaya yükle. Arabada benim spor çantam var. Hadi aslanım çalış. Çalış.
Şöyle önce yumurtaları koyayım.
Aferin, aferin, aferin.
Sonra süt koyayım.
Süt önemli.
Ben böyle düzenli düzenli yapıyorum, tamam mı? Ender bir geliyor böyle her şeyi karman çorman atıyor içine.
Saçmalama.
Onun poşetin ağzı yüzü bir tarafa kayıyor.
Havada yağmurlu ya. Her yer kapalı. Şurada böyle iğrenç bir bina var. Ne kadar güzel dizdiğime bakın şimdi. Mükemmel. Bunu hiçbir yerde bulamazsın. Bu düzen yok ya.
Fazla düzenli.
Ben ne yapayım, düzenli olan şeyleri hep sen kendin almışsın. Aa, pardon ya.
Şu cipsimizi de koyalım. Evde açık iki tane cips var. Bayağıdır yemiyoruz. Ama görünce de dayanamıyorum hoşumuza gidebileceğini düşündüğümüz abur cuburlara. Şeyleri koymasaydın yerdik.
Neleri? Burada onun yukarıda var.
O aldığımız pastane ürünlerini. Önce şunu koy bence.
Evet.
Bak mesela ben onu öyle koymazdım.
Neden?
Yani yatay koyardım. Poşetin gelişi öyle.
Ama geniş bu poşet.
Tamam, sen nasıl biliyorsun öyle olsun. Hadi sen git sepeti bırak. Ben de oturayım.
<laughs>
Aç. Oh.
Son günlerde hava bayağı güneşliydi ve sıcaktı. Ama dün ve bugün kötü gözüküyor. Yarın da sanırım havanın sıcaklığı biraz düşük. 16 derecelerde falan gibi. Ama yağmur yağınca tabii ki sıcaklık biraz daha düşüyor. Benim telefonum nerede? Bir an telefonum yok zannettim. Aldıklarımızı deneyeceğiz şimdi.
Ben spora gideceğim, o yüzden almadım. Yani yemiyorum.
Böyle sert bir ekmek yani, ne olduğunu anlamadım pek.
Diğer taşeyi dene bir de.
Bunda böyle şurasında tavuk var.
Güzel koktu ama. Yani ben kahvaltıda gömerim onları. O zaman biz eve kaçar. Evde ürünleri gösteririz size.
Şimdi aldıklarımı yerleştiriyoruz. Birinci poşetimizle başlayalım. Şöyle bir Apfelschorle setimiz var. Yani bunlar asitli elma suyu. Elmalı soda gibi düşünebilirsiniz ama daha çok elma tadı var. Şöyle bir makarnamız var. Bunu makarna reyonuna atacağım. Şimdi de yapacağım galiba. Şöyle kefir var bir tane. Aldığımız pastane ürünleri var. Sonra humusumuz var. Çeri domatesler Ender için. Bir tane de avokado aldık. Birinci poşet. Tamam. Bir tane kocaman bir ekmeğimiz var. Birinci paket tavuk. İkinci kefir. Muz var. Devam ediyoruz. 3 tane koca salatalığımız var. 2 tane portakal suyumuz var. Birini bu marka aldım, birini bu marka aldım. Normalde biz buzdolabında satılanlardan alıyorduk. Hani direkt sıkma portakal suyu alıyorduk. Ama bu markette nedense bulamadık. Yani direkt girişte olurdu normalde. O yüzden iki farklı marka aldım. Hani iyi olup olmayacaklarını bilemediğim için. Evet, Ender'in mükemmel poşetlemesini görüyorsunuz. Hani tavuğun şekli patlamış bir de zaten. Elim. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani ne diyebilirim ki? Elimi bir yıkayayım.
Geçiyoruz üçüncü poşetimize. Bir tane cipsimiz var. Sonra 4 paket köftemiz var. Böyle hindi füme ve sucuklar var. Sonra 2 tane daha bu peynirden var. Ender bayağı yiyor bunlardan, o yüzden bayağı alıyoruz. Sonra bir tane sütümüz var. Bunu dolaba koyacağız. 2 kutuda onlu yumurtamız var. Yani 75 euro tutan alışverişimiz bu kadardı. Bence çok pahalı ki bu etler mesela %30 indirimliydi ona rağmen. Ne diyebilirim ki? Bu ikisini şimdi ayırıyorum, pişireceğim çünkü. Kalanları da dolaba yerleştireyim. Yerleştirmeyi yaptım. Şu yukarıda da karton çöpleri duruyor kedilerin ulaşmaması için. Neyse, yerleştirmeyi bitirdim. Biz bugün Rewe'ye gittik ama her zaman Rewe'ye gitmiyoruz. Mesela hızlı alışveriş yapmak istersek Lidl'a gidiyoruz. Ya da bazen haftalık alışverişler için Kaufland'a gidiyoruz. Bir süre önceye kadar hep iş çıkışı yapıyorduk hafta içileri alışverişimizi. Ama öyle olunca çok fazla kez markete gitmemiz gerektiğini fark ettik ve vakit olarak hoşumuza gitmedi bu durum. O yüzden cuma günleri ya da cumartesi günleri yapıyoruz alışverişimizi haftada bir kez. Eğer eksiklerimiz olursa da spordan çıkınca markete uğrayıp o şekilde eksiklerimizi de hallediyoruz. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.